Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Bugün sizlerle beraber kara kuzu oyununu oynayacağız. Kara kara taşaklarım <laughs> avuçlarını doldurur.
Pat!
Evet, hemen oyunumuza başlayalım. Kara kuzu burada arkadaşlar. Bu cinli kuzu büyü yapmışlar. Buna böyle bir kuzuya dönüşmüş. Oyna diyelim ve başlayalım. Ya Allah bismillah. Kırmızı arabamıza gidiyoruz. Üf, efkarlı dayım be. Sakallarına kurban. İnşallah kaza yaparız. Kervan. Bas bas gaza. E ben amını gör sonra. <laughs> O ne? Bismillahirrahmanirrahim. Slenderman mi o, ağzına sıçayım? Durma abicim. Aha kara kuzu. Ağzına sıçayım. Kuzuya çarpmamak için neler yapıyor?
Yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
Ben olsaydı kuzuya çarpardım, ağzına sıçayım. Ölsün gebersin. Benim canım her şeyden daha önemli. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Fuck me.
<laughs> Kara kara taşaklarım avuçlarını doldurur. Pat! Evet, patladı arkadaşlar, öldük. Kara kuzu. Kara kedi gireceğine aramıza. Seni şöyle alalım, otur yakınımıza.
Sus abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Amına kodum beyaz ışığı gözüme öyle bir görü şey yapıyor, vuruyor, önümü göremiyorum. Evet, kara kuzu. F tuşuna basarak el frenini açabilirsin. F tuşu. Evet. Bu nasıl fener, ağzına sıçayım. Aha.
Aha.
Gel lan buraya, ağzına sıçtım kuzusu. Gel gel. Gözüne ışık tutacağım, kör ol. Nasıl koşuyor? Ama biz niye bu kadar yavaş koşuyoruz ya? Aa, müzik sesi geliyor arkadan. Köylülerden yardım iste. Kuzuyu takip edeceğim ya. Sikeyim köylüleri. Oynayın babacığım, oynayın. Merhabalar. Selamünaleyküm. Nasılsınız dayılar, iyi misiniz? Hepiniz çok iyi bir erkeksiniz yani. Erkeğin dibisiniz.
Kral abim, eyvallah abim.
Bir, ben bir şey istemiyorum ya. Sadece bir köyden geçiyordum. Selam vermek istedim. Abicim sikeceğiz mi? Niye bakıyorsunuz bana öyle? Aracımla köy girişinde kaza yaptım. Yürüyerek buraya geldim ve yardıma ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin. Lütfen yardım edin ya.
Ya.
Bismillah. Teyze niye öyle koşuyorsun? Ah evladım, çok geçmiş olsun. Evim hemen burada. Seni oraya götüreyim. Sana biraz yemek yaparım ve dinlenirsin. Teyze bana tecavüz etmeyeceksin değil mi? Böyle bak koştun ki şüphelendim yani. Olur. Oynayın oynayın, bir şey yok. Dur ben de biraz oynayacağım. Teyze siktir git, seni takip etmiyorum ben. Dayıma bak nasıl oynuyor. Oh bebeğim, kaç yaşındasın sen?
Siz kaç yaşınızdaydınız?
Çok güzelsin ha. Biraz yamuksun ama güzelsin yani. Neyse biz teyzeyi takip edelim. Hadi teyzeciğim, evin burası mı? Teyzenin tipine bak ya, amına kodumun özürlüsü. Cin mi çarptı seni? Valla bu cin olabilir ha bu teyze. Tipe baksana, kafası oraya buraya dönüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah. Allahu ekber. Yaşlı kadını takip et, takip ettim. Bismillah. Buzdolabına biraz yemek var, onu ısıtıp yiyebilirsin. Ne yemeği var?
Yaramın başı.
Ben de köy doktoruna haber verip hemen dönerim. Doktora mı? Doktor ne yapacak oğlum bana? Bismillahirrahmanirrahim. Siktir git dayıcım. Aman dayıcım diyorum, teyzeciğim. Kapıyı kilitledi değil mi? Bak çıkamıyoruz valla. Buzdolabı nerede? Yemek yiyelim, acıktık valla. Bu ne lan? Damacana. Bismillah. Oo bak dolabı doluymuş ha. Bu ne? <laughs> Kuzu taşyağı var, ağzına sıçayım. Bismillah. Hmm. Kuzu taşyağı çok güzel arkadaşlar.
Siz hiç yediniz mi arkadaşlar? Kuzu billuru ben yedim. Tadı güzel yani. Kötü değil. Evet, videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Eğer bu videoyu beğenmezseniz, abone olmazsanız kara kuzunun taşşakları ağzınızda patlar. Ben söyledim. Ben gerisine karışmıyorum arkadaşlar. Ben söyledim. Eğer kara kuzunun taşaklarının ağzınızda patlamasını istemiyorsanız bir like atın, bir de abone olun, bir de yorum atın ya. Hadi ya. Güle güle güle. Evi araştır. Niye oğlum, ben dedektif miyim, evi araştıracağım? Tuvalet var, güzel işte. Bu ne oğlum, bu nasıl kü küvet? Çok güzel bir küvetmiş. Bu ne? Normalde burada ayna olması gerekmiyor mu? Neyse ayna olmasın, ayna şeytanları çağırıyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Burası neresi? Oo, yatak odası. Dolap. Oo, içine girebiliyoruz lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım bu kim? Abi de kendi fotoğrafını katmış utanmadan, ağzına sıçtım. Beni buraya getiren nine iki bin on altı yılında ölmüş. Ben dedim bu ruhu geldi o ninenin, ağzına sıçayım. İnşallah bir daha gelmez. Bırak bakayım. Aa! Amına kodumun kuzusu. Ay boğazım yırtıldı yemin ederim ya. Allah'ın belası kuzu. Oğlum seni kurban bayramında kesip yiyeceğim var ya. Kavurma yapacağım senden, bekle sen. Aha orada ağzına sıçtım. Bu ne yapıyor lan? Ayağa kalkmış kuzu. Orayı gösteriyor. Ne var orada abicim?
Yarak var Gürkan, yer misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey yok. Bu evde niye ışık yok ağzına sıçayım ya? Bak ampulünü sokmuş amına kodum. Evi araştır. Eee neyine evi araştırayım? Çük kadar ev işte araştırdım. Ne çıkabilir ki bu evden? Amına kodum kuzusu ya. Oo. Aa! Saklan, saklan. Aa, dolap nerede? Dolap neredeydi amına koyayım? Aa! Allah belanı vermesin, dolabı bulamadım. Yakalandın. Allah belanı versin. Bak Slenderman geldi. O dolaba girmemiz lazımdı. Dolabı bulamadım. Dur. Selektör yapınca cin bana geliyor. Aa, yine karıştırdım. Aa! Girdim vallahi girdim. Kur'an çarpsın girdim. Git lan buradan. Aa o nine ha. Ağzına sıçtım ninesi. Ölmüş ruhu beni rahat bırakmıyor ya. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Ezan okundu arkadaşlar. Bütün cinler gitsin ağzına sıçayım. Çıkabilirlerdi. Köyden kaç. Bence de abicim kaçmak lazım. Aziz Allah, kapı da açılmış. Ay niyetimiz rahatsız vermek değil. Çalıp çırpmak değil.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil.
Sikeyim, sanırım bir cin değilsin. Cine benzer bir tarafım mı var lan benim? Oğlum bu ekran niye beyazlıyor ya? Bu sefer gerçek bir şey yakaladığımı düşünmüştüm. Cin görmek istiyorsan teyzenin yanına gideceksin. Neyse sen kapının arkasına geç ve ben yaklaştığımda hızlıca kapıyı kapat. Ne dedin sen, gerçek bir cin düğünü mü söylüyorsun? Eğer doğru söylüyorsan yerinde olsam bu köyden bir an önce kaçardım. Vallahi cin düğünü var ha. Oynuyorlar da öyle böyle oynamıyorlar. Bu arada eğer bir cine karşılaşırsan gözlerini kapat ve içinden üçe kadar say. Tamam. Aydos amigo. Bunlar YouTuber. Nova Prospect. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Nova Prospect var ya. Onun YouTuber'ı. Galiba öyleydi ya. Ay. Cin mi gördüm? E dur oğlum ya. Allah Allah hemen öldüm bir dakika. Cin görünce gözümüzü kapatacağız. Abim. Oha! Beni nereden başlattı? Şuna selektör yapacağım bir de.
Tamamdır. Şimdi cin görünce gözümüzü kapatacağız. Cin nasıl bir şey ki? Ben nereden anlayacağım cin gördüğümü? Sanki her gün cin mi görüyorum ağzına sıçayım ben? Gördüm. Kapattım kapattım. Vallahi Kur'an çarpsın kapattım ya. Cin görünce gözümü kapatacağım. Tamam hadi ya Allah bismillah. Ha bas, basılı tutacağım. Bir, iki, üç. Ben gidiyordum tuşa basıyordum sadece oğlum. Basıp elimi çekiyordum. Basılı tutacakmışım. İşte okumazsam... Yine elimi çektim. Elimin ayarına sıçayım ben ya. Nere? Ay ağzına sıçayım. Çok tedirgin lan. Tedirgin oluyorum. Yeter. E ben nereden gideceğim ki? Buradan mı? Kaçayım abicim burada. Bismillahirrahmanirrahim. Üçe kadar saydım. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç abi. Aa! Aa! Ne oluyor lan? Aa, kaç kaç. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aa! Kaç kaç kaç. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Piç. Sen kimsin lan? Yakalandım. Tekrar dene. Nasıl yakalandım oğlum? Tuşlara öyle bir basıyorsun ki parmaklarım girdi içine. Kapat abicim. Kapat. Bak bu sefer yapacağım. Aa, gözümü kapatırken de koşabiliyormuşum lan. Koş. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Tuşlara sonuna kadar basıyorum. Öyleysen ben kabul etmiyorum abicim. Arabayı da yakmışlar. Bunlar ne oldu? Etrafımda elli tane cin var. Aha bu sefer kaçtım galiba. Vallahi kaçtım. Tamam. iki binli yıllarda köylerde görülen yeşil gözlü kara kuzular halk arasında cinlerin alameti olarak kabul edilir ve uğursuzluk sembolü olarak anılırdı. Gece karanlığında rastlanan düğünler, ha biraz önce rastladık. Ezan sesiyle kaybolan insanlar ve bu düğünlerde sunulan yiyeceklerin hayvan dışkısına dönüşmesi gibi olaylar. Bu söylentilerin karanlık gerçeklerle iç içe geçmesine neden oldu. Bu kısa oyun çocukluğumuzda anlatılan bu tüyler ürpertici hikayelerden esinlenerek hazırlanmıştır. Gerçekten tebrik ederim. Bu oyuna bir tane Nobel ödülü verilmesi lazım. Kara kuzu. Oyun çok güzeldi arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Video kısa oldu ama yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, anladınız arkadaşlar. Allah'ın sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir de abone olup like atmayı unutmayın ya. Lütfen. Allah rızası için.